Sevgili izleyenler, en düşük emekli maaşının artırılması ve işverene asgari ücret desteği ödenmesine ilişkin düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler en düşük emekli aylığından yaklaşık üç milyon dokuz yüz bin kişinin yararlanacağını söyledi. Haberimizin ayrıntılarını getirelim ekranlara.
Üçüncü teklifimiz e, malumunuz yakın zaman içerisinde e, asgari ücretteki işveren desteği ve en düşük emekli aylığının e, desteklenmesi noktasında kanun teklifimiz var.
En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltilmesine ilişkin düzenleme meclise geliyor. Kanun teklifinde işverene bin liralık asgari ücret desteği de yer alıyor. Mecliste partisinin sunduğu üç kanun teklifine ilişkin basın toplantısı düzenleyen AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, yeni yılla birlikte en düşük emekli aylığı alan kişi sayısının üç virgül dokuz milyon olduğunu açıkladı.
Toplamda Temmuz ayı itibariyle e, üç milyon yedi yüz elli bin e, civarında bir emeklimizi kapsıyordu. Temmuz ayındaki artışla o zamanki maliyeti yaklaşık otuz üç milyar T L'ydi. Bu biraz artış gösterdi tabii. dört milyona yakın üç milyon dokuz yüz bin civarında bir artış da göstermiş oldu. E, bu oransal artışla beraber. E, ama maliyet analizi olarak elimizde şu andaki bütçe yansıması kapsamında rakam yok. Ama tahmin ediyorum e, bunun biraz üzerindedir. Temmuz ayındaki rakam otuz üç milyar civarındaydı. Bu dolayısıyla bu rakamın artışıyla beraber biraz daha üst rakamlara çıkmış olacaktır.
AK Parti'nin meclis başkanlığına sunduğu bir diğer kanun teklifi ise siber güvenlik alanında oldu.
Teklifte değerli arkadaşlar, kamu kurumları ve kritik altyapı kuruluşlarının bilişim sistemlerinde oluşabilecek siber güvenlik olaylarının merkezi bir bakış açısıyla izlenmesi, tespiti ve bunların bertaraf edilmesi yönelik madde teklifimiz var. Diğer bir maddede kamu kurumları ile kritik altyapı kuruluşlarının siber mukavemetinin ve siber olgunluk seviyesinin de artırılmasını hedefliyoruz.
Basın toplantısında Abdullah Güler'e C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in kırmızı kart çıkışı da soruldu.
Kırmızı kart gösterecekse önce kendi e, belediyelerine bir kırmızı kart göstersin. Bakın bir örnek verelim. Yani bu kartı önce şu İzmir'e bir göstersin. S G K borcunu ödemeyen, en sonunda duyduk ki artık maaş da ödeyemiyormuş. Yani kırmızı kartını bir göstersin de bir inandırıcılığını e, görelim.